Değerli arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikan gençliğinin ülkenin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine önde gelen hemen hemen tüm üniversitelerinde, yaklaşık 45-50 üniversitede, daha da fazlası var ama öne çıkanlar açısından söylüyorum. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politika ve güvenlik araştırmalarının en yoğun yapıldığı Columbia Üniversitesi'nde, New York'ta başlatmış olduğu intifada büyük çatışmalarla yayılıyor ve devam ediyor. Esasında yaşanılan olay genelde demokratik ülkelerde var olan haksızlığa ve adaletsizliğe dönük doğal tepki mekanizmasının hayata geçmesinden ibaret. Fakat Amerika Birleşik Devletleri gibi günü geldiğinde uluslararası insan hakları raporları hazırlayan, ona buna ifade veren, ona buna görüş belirten bir devlet kendi üniversitelerinde kendi öğrencilerinin yaşanılmakta olan bir soykırıma karşı çıkmasına izin vermiyor. Bu gerçekten bir kırılma noktasıdır. Yani ilkeler ve kurallar çerçevesinde baktığınız zaman bile Amerika Birleşik Devletleri yerel yönetimleri, üniversite akademisyenleri, pardon akademisyenleri değil, yönetimleri, üniversite yönetimleri ve genel anlamda merkezi yönetim demokratik ifade özgürlüğü açısından ciddi bir yara almıştır. Yani artık bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin başka devletlere, başka ülkelere bu alanda söyleyebileceği bir laf kalmadı. Düşünsenize, Columbia Üniversitesi'nde çok önemli olaylar oldu ve sonuçta üniversite öğretim görevlileri yönetimi New York polisini çağırdı. Öğrenciler 17 Nisan'dan bu yana direniyorlar baskılara karşı. Siyonist lobinin baskısına karşı direniyorlar. Ne karşı direnecek? Orada insanları 34 bin insanı öldürmüşsün, 17 bini çocuk. Yani bu üniversite öğrencisi çıkıp iki çift laf etmeyecek mi sana? Bu çerçevede New York polisi filmlerden biliyorsunuz hemen giyinmişler işte toplumsal müdahale üniformaları, bir zırhlı araçlar, şunlar bunlarla Columbia Üniversitesi'ni bastı polis. Dekanı, rektörü çağırmış, dağıtın bunları diye. Orada Hamilton Hall var, merkezde Hamilton Hall binası. Onun etrafı ve de kuşatılmıştı. Oraya zırhlı araçla girdiler polis. Bakın, 1968 yılında yaşanmış bu en son.
Öğrencilerin 1968'de Vietnam Savaşı'na karşı verdiği mücadele sırasında New York polisi dün olduğu gibi 56 yıl önce aynı şekilde Columbia Üniversitesi'ni basmış, aynı şekilde öğrencileri yaralamış, gözaltına almış ve Hamilton Hall binasına da aynı şekilde zırhlı araçlarla girmiş. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda yaşamakta olduğu büyük bir iç çatışmayı da göstermesi bakımından önemli. Bunun ötesinde esas büyük kavga Los Angeles, Kaliforniya, Kaliforniya Üniversitesi. Çocuklar çok iyi direniyorlar. Günlerdir direniyorlar. Polis müdahalelerine karşı da direndiler başarılı bir şekilde. Fakat dün akşam saatleri itibariyle İsrail yanlısı olduklarını ifade eden bir grup, artık onlar öğrenci mi? Mossad'ın oraya gönderdiği özel harekatçılar mı? İsrail'den özel olarak gidip gönderilip ya bunlardan birkaçını öldürün korkup kaçsınlar diyenler mi? Bakın iş büyüyor. Durup dururken üniversiteyi bastılar. Gece boyu iki grup arasında çok ciddi çatışma yaşandı. Çok ciddi. Yani Filistin yanlısı grupla İsrail yanlısı grup arasında, ki İsrail yanlısı grubun öğrenci olduğuna dair herhangi bir bilgiye ben Amerikan medyasında rastlamadım. Büyük bir olasılıkla benim edindiğim intiba zaten örgütlü, Amerika'da da örgütlü olan İsrail derin yapısının, Amerikan derin yapısının izni çerçevesinde bir takım elemanlarıyla Kaliforniya Üniversitesi'ni basarak öğrencilere dayak atma veya belki de aralarından birkaçını öldürme girişimiyle karşılaştık. Gerçekten bir yönüyle baktığınız zaman büyük bir olay ve sabaha kadar süren öğrenci, sözde öğrenci çatışmaları, taraflardan birinin öğrenci olduğunu biliyoruz. Ama İsrail yanlılarının kim oldukları hakkında kimsenin net bir bilgisi yok. New Orleans, Tulane, Arizona, Texas. Bütün Güney eyaleti üniversiteleri, yönetimleri Filistin yanlısı öğrencilere karşı polisi çağırdılar ve resmen Amerika Birleşik Devletleri vicdan sahibi, olaylara hakim olmaya çalışan ve bu konuda demokratik tepkisini gösteren kendi kuşağını, kendi üniversite kuşağını İsrail için dövdü. Bakın bunu Amerikalılara, Amerikan gençliğine yapan bir yönetim başkalarına ne yapmaz?
Böyle bakın meseleye. Çünkü Amerika'da sistem esas olarak hukukun dışında üniversiteler üzerinde durur. Ve üniversite gençliği her zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli varlığıdır. Sistem onlar üzerinde duruyor. Ve şu anda bazı üniversiteler sadece Filistin yanlısı olduğu için en parlak öğrencilerini bile okuldan atmaya çalışıyorlar. Bu bizim karşımızdaki Amerikan Siyonist İttifak'ın boyutunu göstermesi bakımından da çok önemli bir deneyim. Bunu bilin. Bu gerçekten önemli. Bu arada tabii ki sıçrıyor artık. İngiliz gençleri Londra'da İngiltere İş, Business ve Ticaret Departmanı var. Orayı bastılar. Bu departman esasında İngiltere'nin dış ticaretinin koordinasyonunun yapıldığı fakat ağırlıklı olarak da silah sevkiyatlarının, silah satışlarının hem denetiminin hem koordinasyonunun yapıldığı bir yer. Geçtiğimiz 2 gün önce ben de yeni muttali oldum, yani yeni öğrendim. Bu departmanda çalışan bir grup memur istifa etmişler. Daha doğrusu istifa etmemişler. İmza yetkilerinin ellerinden alınmasını istemişler. Yani daha doğrusu imza yetkilerini devretmişler. Niye? Açıklamaları var. Bu silah sevkiyatı devam ediyor İsrail'e. Yarın bir gün biz bu suça ortak olduk diye yargılanabiliriz. Ben İsrail için, insan hakları çiğnemiş bir devlet için yargılanmak istemiyorum diye. Öğrenciler sardılar departmanı fakat tabii duvar gibi bir polis ve o çerçevede gösterilerine yer yer devam ediyorlar ama tabii ve şeydeki gibi, üniversitelerdeki gibi bir çatışma daha henüz yaşanmadı. Gördüğünüz gibi savaş ve İsrail'in 34 bin masum insanı öldürmesi hiç beklemediğimiz, benim dahil bu konuya kafa yoran hiçbir insanın beklemediği yeni yansımalarla devam ediyor. Bu çok önemli. Hoşça kalın.